Hoş geldin Harun.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Şimdi başlama, başlama çünkü sen zaten durumun farkındasındır. Gül abla cephesinde çok ilginç gelişmeler var.
Harun da öğrenecek.
İki mektup aldı. Ve evet.
Mektup aldı. Ben yoktum o ara.
Ve az önce, ve az önce ekip arkadaşlarıma üçüncü bir mektup teslim edildi. Hadi görelim onu.
Allah benim kabahatim yok Harun, geliyor işte.
Sen var ya kim bilir ne yaptın.
Ben hoşlanmıyorum böyle
Seda
Derya Hanım kutunun
şeylerden.
açar mısın?
içinde ben yine yardımcı olayım büyük bir zevkle.
Evet. Hadi.
Düştün ya dilime. Allah! Acı.
Tabii düştük ya diline, tamam artık.
Şimdi diğer iki mektubun altında bir isim yazmıyordu. Ama bu mektubu biliyoruz.
Evet.
Çorumlu Asım Bey'den gelmiş.
Çorumlu.
Evet.
Bir şey diyeceğim yalnız.
Ne?
Bu beyefendinin madde madde yazılmış birinci madde.
Oku. Oku Seda. Tamam.
Kriterlerini yazmış beyefendi. Birinci kriteri, yarışma programını bırakacak. Ben onu milyonlar ile paylaşamam.
Oo.
Git kız, ben bulurum yanıma beni.
İstemem.
Beni düşünme, git.
Ne git ya?
Aa, ben seni bırakır mıyım?
Bırak Allah aşkına.
Asla.
İkinci kriteri okuyorum. Çorum'a yerleşecek, orada hayat kuracağız. Çorum.
Devam et bakayım, devam et.
Bir sıcak baktın sanki.
Devam et bakayım.
Üçüncü kriter, yaşlı annem ile alt üst oturacağız.
Ha, o daha da kötü.
Aa!
Tabii tabii, devam.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Devam, devam, devam.
Dördüncü kriterimiz, altı ay şehirde, altı ay köyde yaşayacağız.
Başka?
İnek de saldırır sana. Beşinci kriterimiz, evlilik sözleşmesi imzalayacağız. Demek ki mal mülk var, sana koklatmak yok.
Aa!
Bana yaptığınız gibi zamanında. Diğer kriterimiz, ay bu ne kız? Hatlı telefon kullanmayacak. Ben ona <laughs> aylık dakika yükleyeceğim. Hatlı telefon yok.
Bitti mi?
Hayır dur. Diğer kriterimiz, benim ek kartım ile harcama yapabilir. Ek kart, yan kart.
Ha. Tamam, devam.
Ve son <laughs> kriterimiz, yılda bir kere Bursa'ya çocuklarını görmeye gidebilir.
Oo, yılda bir.
Aa, bu olmadı.
Şimdi kimdi bu? Ka- Çorumlu
Çorumlu Asım Bey.
Çorumlu Asım Bey.
Asım Bey. Çorumlu Asım Bey.
Ona hayatta başarılar diliyoruz. Bak çok rahatsız oluyorum bu konulardan.
Tamam çocuğum, haklısın.
Seda böyle şeyler.
Aşkım saçmalama, aşkın yaşıyor.
Tam buraya gelse de buraya yayına çıkarmayın ama. Bak en uyuz olduğum şey biliyorsun yani çok aşırı rahatsız ediyor beni. İstemiyorum.
Asım Bey'e buradan selamlar olsun.
Aa.
Kriterlerini kendine göre bulsun birisini.
Niye?
Hmm. Gül ablamı sinirlendirmeyin.
Seda bunlar senin başının altından çıkmıyor değil mi?
Aşkım yemin ederim hiçbir suçum yok.
Nasıl suçun yok?
Vallahi yok. Yemin ederim benimle alakalı değil. O telefon.
Bak rahatsız oluyorum böyle şeylerden. Bunları bir de geliyorsunuz buraya yok mektup geldi bilmem ne. Dikkat edin böyle şeylere.
Harun biliyorum tamam haklısın.
İstemiyorum.
Ben de istemiyorum ama tek başına da hayat çekilmiyor.
Çok sıkılıyorsan gel bize. Sana kim gelme diyor?
Bak Çorumlu Asım amca tatlı bir adama benziyor. Yazış şeklinden anladım.
Ne tatlı bir adama benziyor ya.
Hani ne demek bizde yaşa falan saçmalama.
Ya Seda hadi bırak kaldırın şunları.
Çorumlu Asım Bey'e buradan selam söyledik ya. Onu da lütfen benim adıma yırtar mısın?
Yok belki lazım olur.
Ya istemiyorum istemiyorum bak tamam konuyu kapatın. Daha istemiyorum yani ötesi yok.
Tamam, tamam duydun değil mi? Senin başının altından
Daha buraya böyle mektup vesaire
Vallahi yok.
kalkıyor bunlar.
istemiyorum kimseyi. Sen de evinde kır dizine otur.
Bunlar bun, bundan, bundan çıkıyor bunlar.
Ama sen çıkıyorsun buradan orada şey yok ikinci
Ben yapmadım.
Yok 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 yok.
baharımı yaşayacağım.
Bu mektuplar, bu
Ya yapma bunları.
E tamam yaşayabilirim canım, isteyebilirim de ama şimdi yani senin söylemen doğru mu?
mektuplar tamamen dışarıdan.
Tek başıma yaşıyorum ben.
Gül ablacığım, Harun, bu mektuplar tamamen dışarıdan.
Gel bize diyorum ben de bitti.
Seda'nın bir oyunu değil bu ama Çorumlu Asım abinin kriterleri de gerçekten çok ilginçmiş.
Alakam yok.
Fakat evet, Harun da bu durumdan pek e, memnun değil, hoşnut değil.
Yok.
O yüzden konuyu kapatalım, hemen tadımı yapalım. Harun başla. Evet, tadıma başlamadan zaten ağzının tadı kaçtı belli ki. Durumdan pek hoşnut değilsin. Şimdi bakalım hangi tabağa kaç puan verdin?
Tatlı bir şey de yok ki ortada. Derya Hanım birinci tabak bir.
Evet.
İkinci tabak beş.
Hı hı.
Üçüncü tabak bir.
Evet.
Dördüncü tabak bir.
bir, beş, bir, bir. Sadece bir tabak beğendin, diğerlerini bir verdin.
Evet.
Birinci tabaktan başlayalım. Gamze.
Ne tadı var ne tuzu.
Bunu açalım. Sıradaki bir. Açalım. Selvi.
Selvi vallahi ne tatlıya benziyor ne tuzluya ne de yemeğe benziyor.
Yani Selvi bugün pek iyi gitmedi zaten senin puanların.
Beşi buna vermiştik.
Evet, kime beşi vermişsin? Seda'ya mı, Beyhan'a mı?
Beyhan beş puan, Seda bir puan.
Ne? Sana yazıklar olsun. Sen ne yediğini bilmiyorsun. Tamam mı?
İnsanın ağzında tat mı bırakıyorsunuz?
Hayır. Sen ne yediğini gerçekten bilmiyorsun.
Ağzın tadı, onu kendi hanımım bile beğenmedi.
Senin ağzında teyzeciğim bir, bir dur Allah'ını seviyorsan.
Ekşi limon tuzu doldurulmuş tatlı.
Senin ağzında tat, tuz hiçbir şey yok. Bu kızcağız bugün bir hata yaptı.
Hı.
Hani o neydi onun adı? Tu- limon tuzu var ya.
Limon tuzu.
Hı.
Limon tuzundan şu kadar koyması gerekirken bir tabak limon tuzunu attı. Sen, ben bir tane tadına bakabilir miyim?
Vallahi Beyhan iyi ki atmışsın. İyi ki atmışsın.
Çabuk.
Çok.
Hiçbirinde ne tat var, ne tuz var, ne yemeğe benziyor, ne tatlıya benziyor. Hiçbir şeye benzemiyor. Şunda en azından bir ekşi aroma var. Bir tatlıya böyle bir ekşilik vuruyor en azından.
Yemin ederim bana bak. Sen beni göndermelisin.
Ya hadi Seda ya.
Teşekkürler.
Peki.
Harun abicim
Harun.
Çok teşekkür.
O kadar kötü.
Afiyet olsun.
Ya ben nasıl tadım yaptığımı biliyorum. Ağız tadı mı bıraktınız insanda?
Yoktu ki hiçbir zaman.
Ne yoktu ya?
Yoktu. Ya bırak evlensin gitsin mutlu olsun ya.
Bırakın Allah'ın aşkına. Kim evlenecek ya?
Gitsin mutlu olsun kadın.
Hayır.
İstemiyor beni, gördün değil mi?
Harun, hadi seni uğurlayalım. Evet, günün birincisi belli. Birazdan iki çeyrek altın yeni sahibini bulacak ama ondan önce bakalım bugün burada neler yaşandı. Ondan ne hazırlayacağız?
Reçel.
Onun reçelini yapacağız.
Evet.
Bir de burada
Eh, güller de açtı.
gül lokumu var.
Evet.
Hemen tarifine başlayalım.
Dört su bardağı şeker.
Şimdi bu otuz dakika boyunca kaynamış ve artık katı hale gelmiş şekli.
Evet. Baharın müjdecisi mor salkımlar. Bunlar hemen hemen her yerde var. Bunun önemli olanı ayıklayacağız. Bunu ayıklarken sadece şunları alacağız. Bunu almayacağız. Limonunu da sıkacağız.
Limonu da ekle. Peki.
Kıvamını da şöyle kaldırdığınızda eğer kesilmeden akıyorsa reçelimiz tamamdır.
Oldu demektir.
Evet.
Tamamdır. Özlem Hanım, teşekkür ederim. Tatlılar birbirinden güzel. Vallahi lokumlar da şahane. Şimdi sizlere bugün bir soru sormuştum. Hemen onun cevabını da açıklıyorum. Ana malzemesi buğday nişastası ve çırpılmış yumurta akı olan tatlı hangisidir? Seçenekler kazandibi, güllaç, kadayıf, baklava. Doğru cevap B. Güllaç. Acaba hanginiz bunu doğru bildi? Peki, şimdi gelelim iki çeyrek altınımıza.
İki çeyrek altın. Dört puan farkla bugün hangi gelinime gidecek? En yüksek puanları alanlar Selviler ve Beyhanlar. Dört puan farkla bugün altınları kazanan Beyhan!
Elinde oklama merdane.